Özgürlük, aile, umut ve ödül, Amway işinin temelini oluşturan kurucuların temel değerleridir. Bu ilkeler, Amway kurucuları Rich DeVos ve Jay Van Andel tarafından belirlendi ve hala dünya genelindeki bağımsız distribütörlere sunulan değer ve ilkelerin önemli bir parçasıdır. Kendi işinizin sahibi olma, çok çalışma ve büyüme özgürlüğü ve destek ile teşvik sağlayan bir aile topluluğunun parçası olmak. Herkesin kişisel ve profesyonel başarısı için umut. Başarıya ulaşmanın ve başkalarına da aynı şeyi yapmaları için yardım etmenin ödülü. Babalarımız Rich ve Jay, 50 yılı aşkın süredir bu iş ilkelerini tanıttılar ve uyguladılar. Kurucuların temel değerlerinden ve bunların Amway işinin temeli haline nasıl geldiğinden bahsettiğimizi duymuşsunuzdur. Şimdi sizinle Rich'in bu değerleri nasıl benimsediğini ve her konuşmasında nasıl savunduğunu paylaşmak istiyoruz. Daha iyi fikirleri olan insanları takdir ettik. Ve serbest girişimin özü de budur. Daha iyi bir fikir üretme ve bunun karşılığını alma özgürlüğü. Jay ve ben buna inandık. Biz buna inanıyoruz. Babam büyük bir şirkette çalıştı ama hep kendi işini kurmak istedi. Başaramadı ama vazgeçmedi. Beni bunu yapmam için teşvik etti. Liseden beri ne yaparsan yap, kendi işini kur diyordu. Bu misyonumuz haline geldi ve hala öyle. Özgürlük, işimizde sunduğumuz soyut yandır. Kendi işini yönetme, kendi yolunu çizme özgürlüğü. Başkan Clinton bana, herkese sizin insanlara öğrettiğiniz hayatlarının kontrolünü ele alma fikrini öğretmeliyiz dedi. Bunun ondan güzel bir iltifat olduğunu düşündüm. Sizin bize öğreteceğiniz çok şey var dedi. Ve bunu sık sık duyuyorum. Buna uymayan kimseyi dışlamak istemiyoruz. Çünkü gelenlerin çoğu hiçbir kalıba uymuyor. Fakir, mücadele eden biri ya da üniversite mezunu olabilirler. Ama kapılarımız herkese açık. Tüm renkler, tüm dinler, tüm eğitim seviyeleri. Not ortalamalarına bakmadık. Standartlarımızı karşılayıp karşılamadıklarını görmek için mülakat yapmadık. Dedi ki gelmek istiyorsan gel. Her nesil daha iyi olacak, başarıya daha erken ulaşacaklar.
İşte her zaman doğru şeye odaklanmalısın. İletişim hayatını ve işini daha iyi hale getirmek için çok önemli. İnsanların insanlara ihtiyacı var. Bilgisayar çağı insanları daha çok iletişime teşvik ediyor. İnsanlar daha fazla kişiyle konuşmak istiyor. Zamanla utangaçlık gider, sokakta selam vermeyi öğrenirsin. Bizim tercihimiz işi ailede tutmaktı. Siz aile şirketisiniz, biz de aile şirketiyiz. Birbirimizle çalışıyoruz. Bunun büyük avantaj olduğunu düşünüyoruz.